Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz işçi problemleri. Geçen hafta karışım problemleriyle alakalı konu videosu ve soru çözüm videoları atmıştık. Umarım bunlardan faydalanmışsınızdır. Ee, ve bu haftada işçi problemleriyle devam ediyoruz. Evet, bakalım işçi problemleri ne diyor bize? Birinci işçi bir işi A saatte, ikinci işçi bir işi B saatte, üçüncü işçi ise bir işi C saatte yapıyorsa. Bakın burada bahsettiğimiz iş aynı iş arkadaşlar. Buna göre şimdi benim birkaç tane maddem var. Bu maddeler üzerinden nasıl formüller ortaya çıkıyor bunlara bakacağız. Ondan sonra bunlarla alakalı da örnek soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne diyor? Birinci işçi X saat, ikinci işçi Y saat çalışarak işin ne kadarını çözer, e, ne kadarını yapar? Şöyle arkadaşlar, şimdi burada işçi problemlerinde ters orantı vardır. O zaman biz burada derken şöyle diyeceğiz. Birinci işçinin çalışma saati A saatti. O zaman bir bölü A. Bu ne kadar çalışıyor? X saat çalışıyor. O zaman bunu X ile çarptık. Artı. İkinci işçi ne kadar çalışıyormuş? B saat çalışıyormuş. O zaman bunu bir bölü B diye yazdık. Bu da ne kadar çalışıyor? Y saat çalışıyor. İşte bakın yapılan iş budur arkadaşlar. Bu kadar kolay. Gelelim diğer soruya. İkincisinde diyor ki bize. Birinci işçi X saat, ikinci işçi Y saat çalışarak işi bitiriyorsa diyor. Hmm. Şimdi burada sorunun sonunda ne demiş? İşi bitiriyorsa demiş. O zaman burada bahsedilen şey şu arkadaşlar. İş bir olarak alınacak. İşin tamamı. Biz bir bütünü nasıl alıyoruz? bir diye alıyoruz. O zaman burada bir diyeceğiz. Yine aynı mantık. bir bölü A çarpı X saat çalıştı artı ikinci işçi bir bölü B çarpı Y saat çalıştı ve toplamda işi bitirdiler. O zaman neye eşitliyoruz? bire eşitliyoruz. Evet. Buraya kadar iyi gidiyoruz. Bakalım üçüncüsünde ne demiş? Birinci işçi X saat, ikinci işçi Y saat çalışarak işin üç bölü beşlik kısmını bitiriyorsa diyor. O zaman şöyle yine bir bölü A çarpı X saat çalıştı artı ikinci işçi bir bölü B çarpı Y saat çalıştı ve bu defa işin üç bölü beşlik kısmını bitirdiler. Yani demek ki bunu üç bölü beşe eşitleyecekmişiz. Bu kadar arkadaşlar. Burası kolay kısım. Şimdi gelelim diğer kısma. Bakalım burada ne diyor? Birinci ve ikinci işçi birlikte x saatte işi bitiriyorsa diyor. Bu sefer ne yapacağız? Yine arkadaşlar burada birinci işçi işi A saatte ve ikinci işçi B saatte bitiriyordu. O zaman birinci işçi de bir bölü A artı ikincisi bir bölü B çarpı ikisi birlikte dediği için bunların toplamı çarpı ne kadar süre çalıştılar? X saatte çalıştılar ve iş bitti. O zaman yine neye eşitleyeceğiz? bire eşitleyeceğiz. Peki gelelim diğerine.
Birinci, ikinci ve üçüncü işçi birlikte x saatte işi bitiriyorsa diyor. O zaman artık tahmin edersiniz ki nasıl yapacağız? bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C çarpı yine x saat demişti. X ile çarptık ve işi bitirdiler. O zaman bire eşitledik. Evet arkadaşlar, buraya kadar gayet kolay, güzel, anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Bakalım devamında siz de fikir yürütmeye başlayın. Benimle videoyu takip ederken e, o anda siz de kendi kendinize fikir yürütün. Böyle şöyle şeklinde e, biraz düşüncelerinizi ifade edin. Bakalım öyle gelecek mi? Ve bakalım altıncı sorumuzda ne diyor? Birinci, ikinci ve üçüncü işçinin x saatte yaptığı işi ikinci işçi yalnız başına y saatte bitiriyorsa diyor. Şimdi birinci, ikinci ve üçüncü işçiler biri A saatte, biri B saatte, diğeri C saatteydi. bir bölü C. Hepsi birlikte toplamda x saatte bir işi yapıyorlar. O zaman çarpı x dedik. İşte bu eşit olacakmış buradaki yapılan iş. İkinci işçinin yalnız başına y saatte bitirdiği işe eşit oluyormuş. İkinci işçi B saatte bitiriyordu. O zaman bir bölü B çarpı y. İşte ikinci işçinin yaptığı iş burası. Hepsinin birlikte x saatte yaptığı iş burasına eşit olacakmış. Peki. üç işçi birlikte çalışmaya başladıktan x saat sonra geriye yalnız birinci işçi kalıyor ve bu işçi de kalan işi y saatte tamamlıyorsa diyor. Şimdi üç işçi birlikte çalışmaya başlıyor arkadaşlar. O zaman yine bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C. üçü çalışmaya başladı. Ne kadar çalıştı bunların üçü? X saat çalıştı. O zaman çarpı X dedik. Ve artı devamında e, ikinci ve üçüncü işçiler gitti. Yalnız birinci işçi kaldı. Birinci işçi de bir bölü A çarpı ne kadar diyor? Y saat daha çalışacak bu. Ve bunların hepsi birlikte ne yaptı arkadaşlar? İşi tamamladı. O zaman demek ki bire eşitleyecekmişiz. Ve böylece basit olan kısmımızı hallettik. Bakalım devamında ne söylüyormuş bize. yedi maddeyi götürdük arkadaşlar. Şimdi geldik sekizinci maddemize. sekizinci maddede ne diyormuş bakalım. Şöyle. Birinci ve ikinci işçi x saat çalıştıktan sonra üçüncü işçi de onlara katılıyor ve üçü y saat çalışarak işi bitiriyorsa diyor. Şimdi öncelikle birinci ve ikinci işçiden başlayalım. bir bölü A artı bir bölü B. Birinci A, ikinci B saatte bitiriyordu. Bu ikisi ne kadar çalışıyor diyor. X saat çalışıyor diyor. Sonra bunlara üçüncü işçi de dahil olacak ve e, üçü birlikte Y saat çalışarak işi bitiriyorlar diyor.
E, bu ikisi x saatte çalıştı. Sonra üçü birlikte bir bölü A artı bir bölü B artı bir bölü C. Üçü de çalışıyor. Üçü birlikte ne kadar çalışıyor? Y saat çalışıyor. Ve bu yapılan işin tamamı bitirdiğine göre demek ki bire eşit olmalıymış arkadaşlar. Evet. Bunları yani kısaca işçi problemlerindeki formüllerimizi, kullanacağımız uygulamaları sekiz maddede özetlemiş olduk. Bunlar bizim işimize yarayacak olan kısımlar. Bunları sorularda nasıl uygulayacağımızı göreceğiz. Şimdi bakalım, burada size bir not olarak şunu yazmışız. Eğer zamanlar verilmeyip çalışma hızları verilirse ister zamana çevirip yapabiliriz, istersek de hızları kullanarak çözebiliriz ki bu daha kolaydır demişiz. Hızları kullanarak çözmekten kasıt nedir? Şimdi burada açıklıyoruz. X burada yapılan iş arkadaşlar ve işin yapıldığı hız, T de işin yapıldığı zaman. Buradaki kullandığımız formül ise şu: X eşittir V çarpı T, yani iş eşittir hız çarpı zamandır. Bunu daha sonraki konumuzda hareket problemlerinde de göreceğiz. Orada da diyeceğiz ki yol eşittir hız çarpı zaman vesaire gibi, ona benzeyecek bu da. O zaman şimdi e, bakalım buradaki formülümüz, yani burada kullanacağımız şey ne? Diyelim ki birinci işçinin hızı V bir olsun, ikinci işçinin hızı V iki, üçüncü işçinin hızı da V üç olsun. Birinci işçi X saat, ikinci işçi Y saat çalışarak ne kadar iş yaparlar? Evet, buradakini kullanıyoruz. İş eşittir hız çarpı zaman olduğuna göre birinci işçi de X saat çalışacak. Hızı zaten belli V bir. O zaman V bir çarpı X çalıştı. Artı ikinci işçinin hızı V iki, Y saat çalışacak çarpı Y. E, o zaman yapılan iş ne oldu arkadaşlar? Bu. İşte bu bizim yapılan işimizmiş. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ve geliyoruz diğer bir maddeye. Bakalım bununla alakalı başka neymiş? Üçünün X saatte yaptığını ikinci işçi Y saatte yapıyorsa diyor. Hmm. Üçünün X saatte yaptığını, yani üçünün hızlarının toplamını eğer X ile çarparsam üçü bu kadar iş yapmış oluyor. Ve bu iş eşit oluyormuş ikinci işçinin hızı çarpı süresi, yani Y. Bakın buradaki yapılan iş buradaki yapılan işe eşittir diyor. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi gelelim havuz problemlerine. Havuz problemlerinde ise durum arkadaşlar işçi problemleriyle aynı aslında. Sadece buradaki tek fark şu ki havuz problemlerinde bir boşaltan musluk oluyor. Orada da zaten eksiyle alacağız. Çıkarma işlemi yapılacak. Onun dışında e, aynı işçi problemlerindeki mantık burada da geçerlidir. Şimdi bakın şöyle bir tane havuz çizdim sizin için. İki tane musluğumuz var. Biri A musluğu, biri B musluğu. A musluğu tek başına A saatte havuzu dolduruyor. B musluğu da havuzu tek başına B saatte dolduruyor demişiz.
Buna göre A ve B muslukları birlikte havuzu x saatte dolduruyorsa diyor. Birlikte dediğine göre yani ikisi birlikte açılacak bunların. A havuzu A saatte dolduruyordu. O zaman bir bölü A geldi. Artı. Bu da doldurduğu için artı dedim buraya. Bu da B saatte dolduruyor. O zaman bir bölü B. İkisi birlikte açıldı ve x saat e, su akıttılar. Bunların yaptığı iş ne? Havuzu dolduruyor. O yüzden eşittir bir. Umarım anlaşılmıştır. Bakın aynı işçi problemindeki gibi bir işçi A saatte, diğer işçi B saatte bitiriyorsa bunların ikisi birlikte X saatte çalışarak işi bitirmiş. Mantık aynı arkadaşlar. Tek kullanılan cümle şu: musluk A saatte akıtıyor, işte dolduruyor, B, diğer musluk B saatte dolduruyor diyor. Cümle değişik sadece. Peki diğer soruda şöyle söylemiş. A musluğu X saat, B musluğu Y saat açık bırakıldığında havuz doluyorsa diyor. Ha, o zaman ne oldu şimdi? İkisi ayrı ayrı süreler verdi. Yani A musluğu bir bölü A çarpı bu X saat artı B musluğu da bir bölü B çarpı Y saat açık duracak ve toplamda havuz dolacak yine aynı şekilde. O yüzden bire eşitliyoruz. Evet, havuz problemlerinin özeti de bu arkadaşlar. Şimdi bakalım burada ne demiş? Burada şöyle söylüyor. Yine bir havuz çizmişim sizin için. Burada üç tane musluk var bu sefer gördüğünüz gibi. A musluğu tek başına A saatte dolduruyor bu havuzu. B musluğu tek başına B saatte dolduruyor. C musluğu ise bakın havuzun dibinde. Bu sefer bu havuzu boşaltacak. Bu da tek başına C saatte boşaltıyormuş. Buradaki mantığı anlamak için böyle bir şey de aynı zamanda görelim dedim. A, B, C muslukları birlikte X saatte havuzu dolduruyorsa diyor. O zaman şöyle şimdi üçü birden açık bakın. A musluğu dolduracak. Artı o zaman bir bölü A geldi. B musluğu da dolduruyor. bir bölü B. Yalnız C musluğu bu sefer boşaltıyor. O yüzden eksi diyorum. bir bölü C çarpı üçü birlikte x saat açık olacakmış ve havuz dolacak. Bakın o zaman bire eşitledik. Peki diyor ki A, B, C muslukları x saat açık kalırsa havuzun üç bölü beşi doluyormuş. Yani bir bölü A artı bir bölü B eksi bir bölü C çarpı X. Bu sefer havuzun tamamı değil de beşte üçü dolduğu için üç bölü beşe eşitliyoruz arkadaşlar. Evet, buraya kadar bilmemiz gereken kısım konunun özetidir. Buraya kadar umarım anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim soruların çözümlerine. Örnek sorularımızı çözelim. Ee, burada sizin için biraz yavaş olmaya çalışacağım. Umarım anlaşılır olur. Lütfen siz de dediğim gibi örnek soruları burada bir kere dinleyin. Daha sonrasında sorunun çözümünü kendiniz yapmaya çalışın. Ve konuyu anlayıp anlamadığınızı bu şekilde ölçebilirsiniz. Eğer anlamadıysanız tekrar başka e, örnek sorulardan, çözümlü sorulardan dinleyebilirsiniz.
Ee, ya da başka bir çalışma şekli kendinize üretebilirsiniz. Yani önemli olan sizin burada konuyu anlay- anlayabilmeniz arkadaşlar. Ama sizin için e, anlaşılabilir olması için en kolay sorularla başlıyorum. Bunlar konunun en temel soruları. Evet, birlikte bakalım şimdi. Melek bir işin tamamını on iki saatte, Sara ise işin tamamını sekiz saatte yapmaktadır. İkisi birlikte üç saat çalışarak işin ne kadarını yaparlar demiş. Bakın arkadaşlar. Ee, hatırlayın. Dersin başında şunu söylemiştik. Bir kişi A saatte, diğer kişi B saatte yapıyorsa, İkisi birlikte X saat çalışarak diyordu mesela. O zaman bir bölü A artı bir bölü B çarpı X demiştik değil mi? Şimdi ise burada saatleri bize vermiş. Oradaki A B dediği şey burada on iki ve sekiz. O zaman Meleğin yaptığı iş ne oluyor? bir bölü on iki artı Sara da bir bölü sekiz. Bu ikisi toplam ne kadar çalışıyor diyor? üç saat çalışıyor diyor. O zaman arkadaşlar bu işi düzenleyeceğiz. İşte burada yaptığı şey, yaptığı iş bu kadardır. Bunun sonucunu bulmamızı istiyor bizden. E o zaman bize ne yapalım? Payda eşitleyelim tabi biliyorsunuz. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapılırken payda eşitleniyordu. Evet, bunu da yine size hatırlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız hala rasyonel sayılarda işlemleri yapamıyorlar. Lütfen üstünde duralım. Bakın burada da hemen karşımıza geldi. O zaman payda eşitlemek için on iki ile sekizin en küçük ortak katını bulduk. Ne oldu bu şimdi? iki ile bunu da üç ile genişletmem lazım ki yirmi dörtte buluşsunlar. Yukarısı iki artı üç bölü yirmi dört çarpı üç. Burada beş bölü yirmi dört geldi. üç ile de yirmi dördü sadeleştirirsem sekiz olur. O zaman demek ki işin kaçta kaçını yapmış? sekizde beşini yapmış arkadaşlar. Evet. Pekala, diğer bir soru tarzımıza geçelim bakalım. Burada ne söylüyor? Bir işi Ali otuz altı günde yapmaktadır. Aynı işi Ali ile Ahmet birlikte dokuz günde yaptığına göre Ahmet bu işi tek başına kaç günde yapar diye sormuş. Bakın buradaki e, artık biraz soru tipi değişti. Ali'nin yaptığı iş belli. Bu bir bölü otuz altı diyeceğiz o zaman. Ahmet'in yaptığı işi bilmiyorum. O zaman bunun e, kaç saatte yaptığını ya da kaç günde yaptığını bulmak için buna x diyelim. O zaman buraya bir bölü x dedik. Bu ikisi birlikte dokuz saatte işi bitiriyor. dokuz günde işi bitiriyorlarmış. O zaman toplam e, bunların çalışma süresini, yani çalıştıkları işi dokuz ile çarptık ve bire eşitledik. O zaman burada amacımız ne? X'i bulmak. Çünkü ben Ahmet'in e, çalışma gününe x demiştim. O zaman buradaki bu işlemi çözmek için arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Burada çarpım durumunda olduğu için dokuz buraya bölüm olarak atılabilir. Yani bir bölü otuz altı artı bir bölü x eşittir bir bölü dokuz olur.
Şunu da karşıya gönderirsek eğer bir bölü x eşittir bir bölü dokuz eksi bir bölü otuz altı olur. otuz altıda eşitlemek için dört ile genişletiyorum. O da dört eksi bir bölü otuz altı yaptı. Burası da bir bölü x. üç bölü otuz altı. Eğer bir bölü x eşittir üç bölü otuz altı ise buradan da iç dış diyelim isterseniz. üç x eşittir otuz altı, x eşittir on iki yapar. Yani demek ki bu Ahmet'in bir işi bitirme günü on iki günmüş arkadaşlar. Evet, umarım anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Geldik şimdi diğer bir sorumuza. Bakalım burada ne söylüyor? Ayla'nın beş günde yaptığı işi Nalan dokuz günde yapmaktadır. İkisinin birlikte dokuz günde yaptığı işi Ayla tek başına kaç günde yapar diyor. Hmm. O zaman şöyle arkadaşlar. Ayla'nın beş günde yaptığı iş demek şu. Aynı işten bahsediyorlar. Ayla bir bölü beş çalıştı. Artı Nalan bir bölü dokuz çarpı ikisi birlikte kaç günde diyor? dokuz günde diyor. dokuz günde yapıyor. Bu yapılan iş. İşte bu yapılan işi Ayla tek başına kaç günde yapar? O zaman Ayla'nın çalışma günü bir bölü beşti. Yani beş günde bitiriyordu. O zaman bir bölü beş çarpı x. Bize sorduğu şey aslında bu. Ayla buradaki bu yapılan işi kaç günde bitirir? O zaman buradaki işlemlerimizi düzenlememiz gerekecek arkadaşlar. Öncelikle bunun için yine şuradaki parantez içindeki işlemi yapalım. Bunu dokuzla, bunu beş ile genişletiyorum. dokuz artı beş, on dört bölü kırk beş yaptı. Çarpı dokuz eşittir bir bölü beş çarpı x. Eğer buradaki dokuz ile kırk beşi sadeleştirirseniz çarpım durumunda olduğu için kırk beşi dokuza böldük beş geldi. dokuzu dokuza böldük bir geldi. O zaman bakın tekrar yazıyorum burayı. Şurayı tekrar yazıyorum. on dört bölü beş eşittir bir bölü beş çarpı x oldu. Aslında bunun anlamı da şuydu. X bölü beş demektir bu. X bölü beş eşittir on dört bölü beş. beşleri sadeleştirirseniz x eşittir ne olur yine? on dört olur arkadaşlar. Demek ki Ayla burada yapılan bu işi tek başına on dört günde yapıyormuş. Biraz şöyle bir bakalım isterseniz. Görüntü kalsın soru üzerinde. Ve devam edelim. Evet, şimdi buraya geldik. Bir işi Hasan yirmi dört saatte, Ahmet ise on altı saatte yapmaktadır. Buna göre ikisi birlikte aynı işin beş bölü altısını kaç saatte bitirirler diyor. Evet.
Hasan yirmi dört saatteymiş. O zaman bir bölü yirmi dört artı Ahmet on altı saatte. bir bölü on altı çarpı x. Bunun bize kaç saatte olduğunu soruyor. İşin de beş bölü altısı bitecek. İşte burada bulmamız istenilen şey x arkadaşlar. Peki yirmi dört ve on altı geldi. Bu ikisinin ortak katı nedir? Bu ikisinin ortak katı nedir arkadaşlar? En küçük ortak katı. Eğer bunu dört ile genişletirsem altmış dört olmaz. Ee, yüz kırk dört galiba. Zannediyorum bunların ikisinin ortak katı yüz kırk dört olacak. Evet arkadaşlar. Ee, bunların en küçük ortak katını çok uzaklarda aramaya gerek yok. Nerede arıyoruz? Hemen yirmi dördün iki katı nedir? kırk sekizdir. Bunun da üç katı kırk sekizdir. En küçük ortak kat dediğimiz şey e, her zaman ikisini de ikisinin de katı olacak ve en küçüğü olacak. Yani yirmi dört yirmi dört sayıyoruz ya, bakın şimdi bunu da hatırlatayım size biraz. yirmi dört, kırk sekiz, e, üzerine bir daha yirmi dört eklerseniz yetmiş iki diye devam eden sayılar. on altının katları da on altı, otuz iki, kırk sekiz diye devam eden sayılar. E, o zaman burada ne oldu şimdi? İkisini de kırk sekizde buluşturmuş olduk. O zaman ve bir de burada tabii en küçük ortak katta şu var. E, sayıyı büyütmemek. Mümkün olduğunca sayı küçük olursa eğer işimiz kolay olur. O zaman buradan iki artı üç bölü kırk sekiz çarpı x eşittir beş bölü altı geldi. Yukarısı ne yaptı buranın? beş. O zaman beş x bölü kırk sekiz demektir bu. beş x bölü kırk sekiz eşittir beş bölü altıdır. Bakın beşler yukarıda olduğu için sadeleşiyor. İçler dışlar dersek altı x eşittir kırk sekiz, x eşittir sekiz. Demek ki bu sekiz saatte işi bitirirler arkadaşlar. İstenilen iş sekiz saatte bitiyormuş. Evet. Çok güzel.